Seda Sayan telefon attığımızda Seda Sayan da bu haberi e, Allah'ın sopası yok notuyla paylaştı. Seda Hanım,
Seda Hanım günaydın.
Ee, tünaydın. Ee, Özlem'i de seni de Müge'yi de öpüyorum. Hepinizi çok
Öpüyoruz Seda ablacığım.
Evet.
öpüyorum. Ee, çok önemli bir toplantının arasından çıktım.
şu an telefonda çok cızırtıyor.
Böyle böyle konuşuluyor dendiğinde.
E, televizyonun yanında mısınız?
Sizde, siz ya değilim. Ee, başka bir odaya geçtim hatta ama galiba benim bulunduğum yerle ilgili sorun var.
Hı hı.
Evet.
Ee, şu an duyabiliyor musunuz beni?
Biraz daha sesi yükseltirsek arkadaşlar. Çok az geliyor çünkü.
Ha, tamam. Ben e, sadece şöyle anlatmak istiyorum.
Hı.
Ee, sizden rica ediyorum buna e, evlilik programları adı altında yorum yapmayın. Bakın Kanal D'de de bir evlilik programı var.
Hı hı.
Kısmetse Olur.
Hı hı.
Şimdi şurada çok ince detaylar var sizin dikkatinizi çekmek istediğim. Esra Erol Fox T V'deyken ben de Show T V'deydim. Esra Erol da izdivaç programı yapıyordu. Ben de evlilik programı yapıyordum. Biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, tabii.
O zaman o zaman Zuhal Topal evlilik programı yapmıyordu. Başka bir kuşak programı yapıyordu. Ee, zaten tutmadı, yayından kaldırıldı. Neyse, sorunumuz o değil. Sorunumuz Esra e, Fox T V'de evlilik programı yaparken, ben de Show T V'de evlilik programı yaparken hiç bu skandallar, entrikalar, şantajlar, tehditler, e, insanların locasından adam kaçırmalar, böyle şeyler duydunuz mu? Böyle şeyler var mıydı? Yoktu. Ne oldu? Esra Erol Fox T V'den A T V'ye transfer olunca, A T V e, Esra Erol'u alınca, ben Star'a geçince, Zuhal Topal Fox'a geçince, Fox'un zaten e, yap, e, Zuhal Topal'ın yapımcılarının Esra Erol'la olan mahkemelik durumları beni de aralarına katmalarına neden oldu. Bakın zaten onların bir mahkemelik durumları vardı çünkü Esra Erol onları bıraktı, A T V'ye transfer oldu kız. Ve bu kız doğuma gözyaşlarıyla gitti. Evine hacizler mi gönderilmedi? O savaş oradan başladı. Yani sırf yapımcısıyla ve Fox T V ile yollarını ayırdı diye bunlar böyle ucuz skandal ve entrikalara başvurdular. Beni de içine almak.
Çok özür diliyorum. Seda Hanım, Esra Erol doğuma gözyaşlarıyla gitti dediniz değil mi?
Açık.
Doğru anladık.
Esra, tabii tabii tabii. Esra Erol da bunu, bunu zaten geçtiğimiz gün verdiğim röportajda da anlattım.
Neden?
Esra Erol bunların yüzünden doğuma o kız ne doğumun heyecanını yaşayabildi ne lohusalığını yaşattılar. Bunlar Esra doğuma giderken locasını boşalttılar.
Locası mı?
Locadaki insanlara.
Yani bunların çevirdiği entrikalar, şantajlar, sizden istirham ediyorum, evlilik programı adı altında bakmayın. Bakın çocuklar, bu bir evlilik programı değil. Biz burada, bu bir sosyal sorumluluk. Evlilik adı altında insanları aileleriyle barıştırma var. Yuva kuramayanları bir araya getirme var. Daha geçtiğimiz gün Müge Anlı çok önemli bir çeteyi çökertti. Neydi bu? Evlilik vaadi adı altında insanların dolandırılmasıydı. Bizim bu yaptığımız programlarda insanların dolandırılması mümkün değil.
Artık oluyorsa bile arada o onun kanına kalmış bir. Çünkü neden? Biz bize başvuran insanların her şeyine e, araştırıyoruz. Her şeylerine baktırıyoruz, T C'lerine baktırıyoruz. Diyelim ki boşa, bakın geçtiğimiz gün Serpil Örümcek ne dedi?
Seda Hanım.
Zuhal Topal da karşıma e, çıkan talip e, erkek evliydi dedi. Bu skandal değil de nedir? RTÜK neden ceza sadece bana e, benimle ilgili şikayet varmış bana kesiyor, Esra Erol'a kesiyor. RTÜK neden burada devreye girmiyor? Sahte nikah memuru orada. Efendim e, evli erkek talip çıkarmak Serpil Örümcek kendi söyledi kadın. Karşıma çıkardıkları erkek aday evliymiş dedi. Şimdi locada bir hamile iddiası görüyorsunuz. Bunlar bunlar benden kaynaklanmıyor. Yazılanlar, çizilenler sizin de bulunduğunuz grupta yazılıyor. Diğer grupta da yazılıyor. Arkadaşlar sizden benim ba- bağlanma nedenim ne biliyor musunuz? Lütfen evlilik programları diye bakmayın. Biz burada bu kadar insanı evlendiriyoruz, kavuşturuyoruz, buluşturuyoruz. Biz hayırlara vesile olmaya e, dikkat ediyoruz. Bizde skandal, yok efendim entrika, kast bunlar da, kurgu bunlar da, utanmamak, arlanmamak da bunlarda.
Evet.
Herkes yargıda dökecek eteğindeki taşları. Benim alnım açık, Esra'nın da alnı açık.
Ee, Seda Hanım bir anlamda beni Esra...
Bütün işi bozan bunlar. Ben size çok güzel bir örnek verdim. Esra Fox'taydı, ben de şovdaydım. Niye bunlar yoktu? Niye böyle bir pislik, terbiyesizlik, entrika yoktu? Bir de biz takımlar, e, yapım ekibi aralarında maç yapıyordu. Unuttunuz mu bunları?
Bir de arkadaşlar Seda Hanım telefon bağlantısında ciddi çok sorun var.
Heh, şimdi daha rahat.
Bir, ha, şu anda çok daha iyi.
Seda Hanım, Seda Hanım. Peki e, beni Esra Erol yaktı diyebilir misiniz bu durumda? Çünkü Esra Erol'un yer değiştirmesiyle birlikte siz de hedefe düştünüz.
Aynen öyle oldu. Çünkü bunlar Esra Erol'a zarar verirken bana da, yani hem kıza zarar vermeye e, devam ediyorlar ve zarar vermeye çalışıyorlar. Mahkemelikler çünkü arkadaşlar bakın. Ben size biraz önce dedim ki Esra Erol doğuma ağlaya ağlaya gitti.
Evet, o çok etkileyici.
Günah değil mi?
Peki hacizi eve mi gönderdiler?
Günah ne istiyorsunuz ya? Bu kız bir şey söyleyeceğim. Ben evlilik adı altında bu programın adı evlilik. Ben yıllardır bunu yapıyorum. Müge sen de biliyorsun, Gülşen sen de biliyorsun, yanınızdaki oturan Özlem de biliyor.
Evet.
Yıllardır belki adı evli, evlenmeye gel değildi, evleneceksen gel değildi de efendim toplu nikahlarda yaptık, toplu sünnet. Gene aynı şeyi yapıyorum, adı evleneceksen gel.
Evet.
Peki
Yani benim yaptığım programın içinde her şey var. Bunlar Esra ile kapışınca beni de aralarına çekmeye çalışıyorlar.
Seda Hanım.
Bana kimse böyle zarar veremez kardeşim. yirmi altı yılım var benim.
Kimse benim adımı ağzına almasın. Bu kadar basit. Sizden de rica ediyorum, sizin kanalınızda da bir evlilik programı var. Lütfen buna evlilik programları diye bakmayın.
Evet.
Kendi kendimize zarar vermeyelim. Biz burada hayırlara vesile olmaya çalışıyoruz. İnsanların dualarını alıyoruz. Buradan insanlar dua ederek, burada benim locamda oturan efendim.
Seda Hanım, Seda Hanım, izleyiciler de soruyor bu damat adayı Zekeriya Atak'la ilgili son gelişmeler nedir? Biraz aydınlatır mısınız diye.
Hemen anlatıyorum. Son gelişmeler, çocuk zaten bunların buna, bu, çocuğa şantaj, e, silah.
Seda Hanım, Seda Hanım ses o kadar hışırtıyor ki biz bir daha deneyelim mi bağlantıyı? Tekrar deneyelim. Tamam, arkadaşlarımız tekrar deniyor.
Ee, yalnız burada Seda Sayan'ın yaptığı çok önemli bir açıklama var. Biliyorsunuz e, şeyin e, Esra Erol'un Fox T V'de program yaparken yapım şirketiyle RTÜK cezasını ödeyip ödememe konusunda bir anlaşmazlığı olmuştu. Ve daha sonra yolları ayrıldı. Esra Erol A T V'ye geçti. Yerinden boşalan koltuğa da e, Zuhal Topal oturdu. Bu süreçten sonra bu kavgalar başladı, bu savaşlar başladı. Esra Erol'un e, doğuma giderken moralinin çok bozuk olduğu ve ikinci evladını dünyaya getirirken ağlayarak doğuma gittiğini söyledi Seda Sayan. Açıkçası bu detayı bilmiyorduk.
Tabii locayı boşaltmış. <coughs> Bütün locada, locada oturanları almış.
Haciz gitmiş ayrıyeten.
Mehmet Can Kömürcü yazmış. Seda Hanım'a soralım. Zuhal Topal ekibi neden karalama kampanyası yapsın? Zaten gündüz kuşağındalar, zirvedeler demiş. Bir de saatleri de aynı değil diyenler var. Soracağız hepsini. Sizler yazın, biz de soracağız.
E, bu arada hiçbir şekilde ha, Seda Hanım,
Evet, Seda Hanım.
Seda Hanım duy,
Alo, ha, ha canım.
Evet, Zekeriya Atak meselesinde kaldık. Damat adayı Zekeriya Atak meselesinde.
Ay dur kız benden bir dakika, televizyon başka, burası başka, dur odaya gidiyorum. Şu an net duyuyor.
Şu an gayet güzel geliyor.
şu an hiç yerinizi kıpırdatmayın ne olur, çok güzel geliyor sesiniz.
Çok iyi.
Şimdi Zekeriya Atak meselesine gelince, e, Zekeriya Atak meselesi zaten çocuk gitti suç duyurusunda bulundu. Bu çocuğa bunu silah göstererek yaptıklarını, odada bulunan şahısların ismine kadar çocuk savcılığa da gitti, karakolda da ifadesini verdi. Diyelim ki böyle bir provoke söz konusu kızlar. Eğer siz böyle bir şeye uğradığınıza inanırsanız o kişiyi alırsınız, bir odaya sokup konuşturmak yerine götürürsünüz, karakolda ifade verdirtirsiniz. Bakın bu beyefendi geldi bize bunu bunu yaptı der. Siz kimsiniz ya? Siz eşkıya mısınız? Ee, benim çocuğumdan bir yaş küçük çocuğu bir odaya sokuyorsunuz. Silahı da masaya koyuyorsunuz. Siz çete misiniz? Çete mi bunlar? Yani bu işin altından çok şey çıkacak. Çok yanlış yere çattılar. Bana çatamaz kimse. Ben bu yirmi altı yılı bunlara yedirmem.
Duyuyor musunuz beni şu an?
Duyuyoruz, evet duyuyoruz sizi.
Evet evet biz sizi kesmemek için.
Olay yargıya intikal etti. Benim alnım açık. Dedim ki bütün telefonlar, bilgisayarlar, tabletler hepsi incelenecek, çıkarılacak. Tutuştu, hepsi tutuşacak. Çünkü bunlar doksan doğumlu, pardon doksan bir doğumlu bir çocuğu bir odaya sokup e, hepsi ismi geçen bütün şahıslar, size ben gönderdim o e, şeyi biliyorsunuz.
Evet evet okuduk evet.
Ha. O savcılığa da gitti çocuk, aynısını söyledi.
Evet.
O çocuğu silah gösterip, tehdit edip bunları söyle. Seda, ben diyeceğim, diyeceğim ki git burayı karıştır. Türkiye'nin en güvendiği isim olarak. Ben nasıl güvenirsin? Gülşen, Müge, size de söyledim bunu Allah aşkına.
Biz de söyledik, biz de söyledik.
Sizin kameranıza konuştum ya.
Evet.
Evet evet konuştunuz.
Ben aklımı peynir ekmekle mi yedim? Bir tane doksan bir doğumlu çocuğa güvenip diyeceğim ki git de şurayı karıştır da reytingleri düşsün. Benim reytingle ilgili bir derdim Star'a girdiğimden beri olmadı ki ya. Bir de bunlara da bir bakın arkadaşlar. Haber yaparken kurban olayım. Geldiğimden beri Star'ın zaten gözdesiyim. Hamdolsun. Geldiğimden beri güzel iş yapıyorum. Yani dönüp de bunlara bakıp kim beni geçiyor? Bir gün sen beni geçersin, bir gün ben seni geçerim. Böyle bir kaygım olmadı. Zaten Seda Sayan'ın bu saatten sonra böyle bir kaygısı olmaması lazım. Ve yok da inanın kızlar.
Evet.
Ben bu saatten sonra keyif yapıyorum. Bıraksalar keyfimi yapacağım. Hayırlı işler yapmaya çalışıyorum. Bu saatten sonra para pul bilmem ne değil benim derdim. Buradaki bütün çocuklar anne diyorlar bana ya. Karşısındaki kızlar şaşırıyor. Annemin haberi var, annem onayladı deyince aa, annem diyor, yok Seda annemden bahsediyorum diyorlar. Böyle sahipleniyorum buradaki insanları.
Ee, Seda Hanım, e, peki şimdi sizi en çok rahatsız eden yirmi altı yirmi yedi yıllık bir kariyeriniz var ve böyle bir savaşın içine çekildiğiniz için e, buna karşı çıkıyorsunuz.
Buradaki benden, ha canım. Bir de akıl mantık götürmeyen bir savaş.
<clears throat>
Yani böyle bir şey var mı Allah aşkına? Ben şimdi birini göndereceğim size. Diyeceğim ki git şu Müge ile Gülşen'i bitir orada. Bu sizin beceriksizliğiniz o zaman, ben böyle bir şerefsizlik yapsam bile. O zaman siz çok beceriksizsiniz. Gidin orada ne oturuyorsunuz? Böyle bir krizi yönetemiyorsanız. Diyelim ki yaptım. Ki ispatlanacak bakalım bunlar. Kim neyi yaptırdığımı ispat etsin bakayım.
e,
O zaman basiretsiz, beceriksiz iki kız oturuyorsunuz orada.
Bu işin arkasından, bu işin arkasından çok başka şeyler çıkacak diyorsunuz.
O zaman sen, o zaman senin orkestrada da ben şehitler var. Çal mı dedim. Orkestranı ben yönetiyorsam, bir provokatör gönderip senin programını provoke ettiriyorsam, sen ne yapıyorsun arkadaş? Sen ne işe yarıyorsun orada?
Seda Hanım peki,
Sen necisin o programda? Orkestra da bu benim.
Ne yapıyorsunuz orada?
Seda Hanım bir şey, evet bir şey soracağım.
<laughs> Sinirden gülüyorum ya.
Evet evet hayır Esra Erol'un,
Böyle komedi var mı? Komedi yaşıyoruz. Trajikomik bir şey yaşıyoruz ama ben bunları bunları yedirmeyeceğim.
evet Esra Erol'un es,
Böyle bir şey yok. Böyle şehir eşkıyalığı, böyle çetecilik, organize yok.
evet
Yargıya gidip hesap verecekler. Kimse kimseyi oturtup yaka mikrofonu ben size söyledim, hatırlayın.
evet evet.
altı bin dolar o yamuk yaka mikrofonu, o şey adayların koltuğu, kendi programındaki aday koltuğuna çocuğu oturtup bir odaya sokup niye böyle yapıyorsun? Götürsene çocuğu savcılığa.
Seda Hanım, Esra Erol'un hiç sesi çıkmıyor. Bu işin şeyini siz aldınız sanki. Yani sonuna kadar bu işi ben götür.
O kadar üzdüler ki, o kadar üzdüler ki onu. Ne yapacağını şaşırmış. Bu kadar yani bu kadar bel altı olmaz ya.
E, peki aranızda konuşuyor musunuz? Yani Esra sen merak etme bu işin neferi ben olacağım, sonuna kadar gideceğim diye bir e, günlük mesai konuşmanız var mı? Çünkü bu iş devam ediyor. Duyabildi mi Seda Sayan bizi?
Kesildi mi? Kesildi.